Herkese merhabalar. Ben Emre. NBA gündemini ve gelişmelerini konuştuğumuz NBA Podcast'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşan NBA draftına katılacak oyuncular ve potansiyel takımlarına etkileri nasıl olabilir diye konuşacağız. Bu draft sınıfını en şanssızlarından biri olarak nitelendiriyorum ben kendi açımdan. Geçtiğimiz sezonun yarıda kesilmesi olsun, NBA'nin başlamasına yaklaşık bir ay süre kalması olsun gibi sebepler, herkesin bildiği sebeplerden dolayı biraz şanssız olarak görüyorum bu sınıfı. Summer League gibi çoğunluğu lige yeni girmiş ya da ligde yeni olan oyuncularla oynanılan turnuvanın olmayacak olması gibi herkesin bildiği birkaç nedenden ötürü şanssız olarak nitelendiriyorum ben bu sınıfı. Bu da lige yeni girecek oyuncuların ligde etki yaratma olasılığını azaltıyor bence. Geçen sezonki Ja Morant ya da ligdeki ilk senesinde herkesi kendine hayran bırakan ve üstüne koyarak devam eden Donovan Mitchell gibi etkin bir oyuncu görme ihtimalimizi azaltıyor diye düşünüyorum. Draft'a geçecek olursak, drafttaki oyuncular hakkında ilk sıradan başlayalım. İlk sırada Minnesota tarafından draft edilmesi beklenen Anthony Edwards ile başlayalım. Edwards NCAA'de doğduğu eyaletin okulu Georgia forması giydi ve ilk senesinde yaklaşık 19 sayı, 5 rebound, 3 asist ve 1.5 top çalma ortalamalarıyla oynadı ve yayın gerisinden %30'la şut attı. Bu durum aslında Anthony Edwards'ın kötü şut attığını göstermiyor bizlere. Anthony'nin sıkıntısı ise şut yüzdesiyle alakalı seçimlerinden dolayı kaynaklanıyor. Tabii ki D'Angelo Russell'ın olduğu takımda ilk seçeneğin kendisi olmayacağı çok açık. Ancak alan açma açısından bir takım sıkıntılar yaşatabilir bu durum takım için. Edwards savunma açısından da takımı bir üst seviye taşıyacak olan bir oyuncu değil. Her ne kadar atletik bir oyuncu olsa da bu durum kendisini iyi bir savunmacı yapmaya yetmiyor. Ayrıca D'Angelo Russell'ın da savunmada az efor sarf ettiğini düşünürsek Minnesota için yine pek parlak olmayan bir sezon olacakmış gibi görünüyor. İkinci sıradan draft edecek takım Golden State Warriors ve kendilerinin yapması beklenen seçim ise LaMelo Ball. Ball herkesin bildiği gibi Ball kardeşlerin en küçüğü ve muhtemelen en yetenekli olanı. Ball babasının kurbanı olarak liseden sonra anlaşmış olduğu UCLA yerine Litvanya'da bir takımda profesyonel kariyerine başladı ve ardından geçen sezonu Avustralya'da geçirdi. Uzun mesafeli şutları ve bir oyun kurucuya göre uzun boylu olması drafta dikkat çeken bir isim olmasını sağlıyor. LaMelo Ball NBA seviyesinde ne kadar yeterli olacağı konusu ise ben biraz çekimserim bu konu hakkında. Golden State'in de bu seçimde gelecekte Ball üzerine bir takım kurmak değil de pazardaki değerini kullanarak takasta kullanma düşüncesiyle draft edeceğini düşünüyorum. Kerr ve Golden State'in oyun tarzına uymayan Edwards veya Wiseman gibi üst sıralardan seçilmesi beklenen oyuncuları seçmek yerine takasta kullanılabilecek Ball'u tercih etmek en mantıklı kararmış gibi geliyor bu draft sınıfında. LaMelo Ball ve Golden State'in ardından 3. sırada ise Charlotte geliyor. Charlotte bu draftta aslında en çok ihtiyacı olan takımlardan birisi herhalde. Ancak ne şanslılar ki geçen sezonki drafttaki gibi Zion ya da Ja Morant gibi yüksek beklentili gelecek sezonlara etki edebilecek oyuncu sayısı az. Hatta neredeyse yok diyebiliriz bu draft sınıfında. 3. sırada Charlotte'un seçmesi beklenen oyuncu ise James Wiseman. Wiseman geçen sene NCAA'de Memphis'le geçirdi ki bu tercihi bile biraz şaşırtmıştı herkesi. 10 senedir herhangi bir turnuva başarısı gösteremeyen okula gitmesi, ertesi sene drafta girmesi beklenen oyuncu için gerçekten enteresan bir tercih olmuştu. NBA'deki uzunların dönüştüğü hali göz önüne alırsak Wiseman sahip olduğu yeteneklerin kısıtlı olması nedeniyle zorlanacak gibi gözüküyor. Tabii ki Charlotte'da olması da bu durumu kolaylaştırmayacak. Ancak her şeye rağmen ilk 5 başlayacak olması ve takımda süperstar olmaması gibi nedenlerden dolayı Wiseman bu draft sınıfına katılacak oyuncular arasında takımına en çok etki eden oyunculardan biri olabilir. Bu da yılın çaylağı ödülünde kendisini öne çıkarabilir. Bir sonraki seçim sırası ise Chicago'da ve kendilerinin seçimi Deni Avdija olacak gibi duruyor. Deni Avdija'yı geçen sene Maccabi formasıyla Euroleague'de izleme şansı da bulmuştuk. Avdija'yı öne çıkaran özelliği ise kanattan oyun kurabilecek yeteneklere sahip olması ve uzun mesafe şutlarını isabetli atıyor olabilmesi. İleride Gallinari'nin bir beden küçüğü olabilir tarzı olarak. Chicago için en doğru tercih olarak duruyor Avdija. Oyun kurucu pozisyonunda Coby White, Kris Dunn ve Satoransky gibi oyunculara sahip Bulls'un skorer oyuncusu ise LaVine. 4 numarada Markkanen'e sahip olan Chicago için Wiseman eğer 4 numaraya düşmeyecek ise forvet pozisyonunda şutu da olan Avdija'yı en akla yatkın seçimmiş gibi duruyor. Bir sonraki draft seçimi ise temsilcimizin de takımı olan Cleveland Cavaliers olacak. Cleveland'ın en büyük eksikliği ise yaratıcı oyuncu.
Draft'ın 5. sırasından ise bu açıklarını kapatacak bir oyuncuyu bulmak bu sınıf içinden biraz zor olacak gibi gözüküyor ki kendilerinin yapması beklenen seçim ise Obi Toppin. Tarz olarak daha çok Covington'a benzetebiliriz ki bu da kendi açıklarını kapatmalarına yetmeyecektir kesinlikle. Benim favorilerime gelirsek bu draft sınıfında en beğendiğim iki oyuncu Tyrese Haliburton ve Desmond Bane. Tyrese NCAA'de geçen sezonu Iowa State'te geçirdi. %40'la üçlük atarken 15 sayı, 6.5 asist ve 6 rebound ortalamalarıyla oynadı. Tarz olarak Shai Alexander'a kendisini benzetebiliriz. Çok arkalardan seçilmesi beklenmese de Cleveland'ın 5. sıradan almaya cesaret edebileceği bir risk gibi durmuyor benim açımdan. Herkes 14. sıranın büyüsünü biliyordur. Geçen seneki Tyler Herro seçimi gibi bu sene de Tyrese Haliburton 14. sıradan katılacağı takıma büyük katkı verebilir. Desmond Bane ise NCAA'de geçen sezonu yayın gerisinden 45 ile şut atarak 16 sayı, 6.5 rebound ve 4 asist ile oynadı. Bane'in yüzdeli şut atması, güçlü fiziği ve savunma özellikleriyle katılacağı takıma yararlı olabilecek oyuncular arasında yer alıyor bu draft sınıfında. Sürenin çok uzun olmaması için ilk 5 sıradan seçilmesi beklenen oyuncuları ve benim draft sınıfında en beğendiğim iki oyuncudan bahsettiğimiz NBA Podcast'in ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım sizler de bizler gibi keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.